Selam arkadaşlar. Bugün KitKat kurabiye parçacıklı beyaz çikolatalı çikolatasını deneyeceğiz. Bakalım güzel mi? Şimdi paketimi açıyorum. Evet arkadaşlar, paketimizi açtık. Şimdiden kurabiye parçacıklarımız gözükmeye başladı. Size de şöyle yakından göstereyim. Şöyle buram buram da beyaz çikolata kokuyor.
Allah Allah. Vay be.
Nestle yapmış yine. Şöyle hop kırdım arkadaşlar.
Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Beyaz çikolatanın hafifliği mükemmel. Kurabiye parçacıkları ağızda öyle bir dağılıyor ki anlatamam. Bu bir reklam videosu değil arkadaşlar.
Bağırma lan milletin içinde.
Biz beğendiğimiz ürünlere beğendik diyoruz. Beğenmediğimiz ürünlere de beğenmedik diyoruz. Lütfen yanlış anlamayın. O yüzden benim buna puanım 10 üzerinden 9. Fiyatını da buraya yazıyorum. Ben bunu alırım arkadaşlar. Sizler de denediyseniz muhakkak yorumlara yazın. Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.